Smart TV arızası. Televizyon açılıyor, kapanıyor. Kumandayla kumanda edemiyorsunuz. Sürekli açılıp kapanıyor. Ve kumanda hiçbir şekilde çalışmıyor. Gelin arızasına bakalım hep beraber. Evet arkadaşlar, biraz önceki arızanın ledlerin sökülmüş hali. Burada şöyle bir olay olmuş. Ledlerin hepsi yanıyor. Sadece şuraya dikkatinizi çekeceğim. Sağ üst köşe. Sadece şu led patlamış. Bunlar da serial olduğu için diğerlerini etkiliyor. Buradaki bir led arızası televizyonun tamamını etkiliyor. Hep beraber görelim. Bakın en üstteki yanıyor. En üst sıra yanıyor. Yanmayan parçamız burada. Evet. Şimdi onu değiştireceğiz. En üstteki ledi değiştirdim. Şu anda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Görün diye ters çevirdim bu şekilde. Şimdi birazdan denemesini yapalım. Evet, kumanda çalışmıyordu eskiden. Kumanda da devre dışıydı. Artık kumanda da galiba. Evet. Çok şükür çalışıyor şu anda. Evet arkadaşlar, birçok video izledim. LED'den olacağını hiç ihtimal vermiyordum ama çok şükür ki LED'denmiş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonuç güzel.